Galatasaray'ın yeni transferleri İlkay Gündoğan ve Uğurcan Çakır, Eyüpspor galibiyetinin ardından açıklamalarda bulundu. Yeni transferler, sürece dair değerlendirmeler yaptı. Galatasaray, Eyüpspor deplasmanından iki ila sıfırlık zaferle dönerken, İlkay Gündoğan ve Uğurcan Çakır da ilk kez sarı kırmızılı formayı giydi. Esasen ise takıma yeni katılan yıldızlar, bu dönemde yaşadıklarını anlattı. İlkay G Ü N D O yumuşak G A N D A N transfer sözleri, önemli bir galibiyet. Milli aradan sonra maçlar genelde zor oluyor. Her oyuncu, kendi milli takımı için dünyanın her yerinde forma giyiyor. Bir grup, dün geldi daha. Kritik bir galibiyetti. Daha iyi oynamamız gerektiğini biliyoruz. Ama bu bir başlangıç, iyi bir başlangıç ve güzel bir galibiyet. İnşallah birlikte daha güzel galibiyetler yaşarız. Transfer sürdü biraz, son güne kadar sürdü. Beklemeye değer, hele böyle bir kulüp, çocukluk aşkım için. Sonunda gerçekleşti, çok mutluyuz. Ben çok mutluyum. Benim için bugün zor bir başlangıçtı ama önemliydi. Gururluyum, mutluyum, benim için burada olmaktan daha güzel bir yer yok. İnşallah ve umarım nice galibiyetler yaşarız. Uğurcan Ç A K I R D A N Fernando Muslera örneği. Burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Transferim gerçekleşti, bugün ilk on birde oynadım. Benim için yeni bir takım ve heyecan. İlk maçlar zor olur. Adaptasyon zor oluyor. Bugün buradan gol yemeden ayrılmak önemliydi, hem benim hem de takım için. Burada beni çok iyi karşıladılar. Onlara teşekkür ediyorum. Burada olduğum için mutluyum. Galatasaray için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Muslera, Galatasaray'da çok büyük başarılara imza attı. Türk futboluna, kaleciliğine çok büyük katkı sundu. Onu izleyerek çok şeyimi geliştirdim. Kendime ondan bir şeyler kattım. Çok özel bir kaleci. on dört yıl önce burada ilk maçına çıkmış, güzel bir tesadüf. İnşallah ben de aynı başarıları yaşayabilirim. Aslında bu galibiyet benim için biraz buruk. İki gün önce Urfa'da kuzenim vefat etti. Bütün aileme sabırlar diliyorum. O da bir Galatasaray taraftarıydı ve buraya geldiğim için mutlu olmuştu. Ama iki gün önce acı bir şekilde kaybettik. Bütün ailenin başı sağ olsun. Sıkça sorulan sorular, G A L A T A S A R A Y I N galibiyet gollerini kimler atmıştı? Sarı Kırmızılılar, Eyüpspor deplasmanında Icardi ve Yunus'un golleriyle kazanmıştı.